Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. İlk önce durun. Şimdi sizlerle odamı tanıtacağım demiştim. İlk önce aşağıdan başlayak. Buralarda öncelikle kitaplıklarımız var. Bakın. Kitaplıklar biraz dağınık. Yok, aslında iyi. Burada da her türlü kitap var. Kalemim, oyuncağım, silgim, ayıcık. Burada şey var. İşte böyle burası. Şimdi kardeşimin yatağı burası. Böyle. Burası pek bir şey yok. Buralarda çekmeceler var. Böyle. Burada. Burada da var hepsi. Şimdi şu duvarlara asmak için yarım şöyle. Ama biz şu anlık asmadık. Arkadaşlar. Aa, burada bir şey yok. Şimdi ikinci kata gelelim. Arkadaşlar, burası da Yusuf abimin yatağı yani.
Tabana yakın.
Niye hemen kapatma. Beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sevgili.